Herkese merhaba, ben Fazlı. Herkese merhaba arkadaşlar, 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 ben Fazlıcan. Vay kanki kaçtı mı?
Abi bir tane adam da beni aldı.
Oğlum kaç kişi üst üste bindik. Durun lan, yapmayın oğlum. Ben korkmaya başladım.
Dur dur, ineğini alın.
Oo.
İnek.
Vay.
İnek inek inek.
İnek.
<laughs> Dur dur dur. Şunu.
Amınıza koyayım ben sizi. Bu video tamamen epik olarak artı on sekiz içerir. Yapma lan. Oğlum ısırma. Ananı sikeyim. Isırma. Orospu. Seni anan... Oho oh. Lan yapışkan tuşlar açıldı. Ananı sikeyim. Gene epik, gene epik, gene epik, gene epik, gene epik. Aa, aa, ananı sik... Ananın daşşaktır. Lan daha başlangıçtan ölünür mü lan? Daha başlangıçtan ölünür mü oğlum? Ya bu yaprağımın başı ne çiziyor acaba? Bu kadar böyle uğraştığına göre bir şeye değer yani diye düşünüyorum. Baksana adam hiç bok çizmedi ki. Allah Allah. Bakirem, bakirem. altı, beş. Amına koyayım, bir saat bekledim burada. Bunu mu çizdin yani? Bir bok çizmemek mi bu? Ya bu ne abi? Tail mi? Lan ne çizdin lan orospu, ne çizdin? Ne çizdin? Ne çizdin orada, ne çizdin? Bir de tail yazmış oraya geri zekalı.
Hadi biz kaçalım lan.
Ya sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Bu videoyu sadece geri döndüğüm için çektim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hala abone olmadıysanız abone olup beni sevindirebilirsiniz. Geri döndüm. Devam edeceğim. İyi günler. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın. As tas tas tas.